Ne olmuş? Vurmuşlar kardeşim. Durumu nasıl? Koğuşa çıkarttılar. Biz de Leyla bacıyı bekliyoruz.
Kurşunu çıkardık, koğuşa aldık. Müşahede altında tutacağız. İyileşecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Çok şükür. Kendinde mi? Görebilir miyim?
Şimdi dinlenmesi gerek.
Kısa sürecek bir dakika. Sağ ol. Müsaadenizle hocam. Gazanfer. Gazanfer. Aç gözlerini. Hadi kardeşim. Geçecek. Hadi. Kim yaptı bunu? Ha? Kim? Bir daha söyle. Üsküp'lü.
Kim bunlar?
Karahanoğulları'nın çocukları.
Bu kadar küçük bir iş için mi kardeşliğin en iyi adamını gönderdiler?
Stavros. Biz sorgulamayız. Yaparız.
Doğru. Yetişecek yeni neferler gerekiyor kardeşliğe.
Biz aynı eve gidiyoruz. Bir süre orada saklanacağız. Ortalık yatışınca sen de aramıza katılacaksın. Padremin emirleri.
Üsküp'lü. Nasıl buldun onu? Aylardır arıyorum.
Karakola bir ihbar geldi. Liman çevresinde görüldüğüne dair.
Ee,
Gerçekten de bizi görünce kaybolmaya çalıştılar. Ama takip ettik.
liman bölgesi. Ah Hamdi ya. Akıllanmayacaksın. Sonra
Bizi özellikle eski ambarların oraya çektiler.
özellikle derken
Belki inanmayacaksınız ama sadece beni istiyor gibiydi. Beni vurduktan sonra isteseydi kolayca öldürebilirdi. Ama yapmadı. Yanıma geldi. Sizinle ilgili bir şey söyledi.
ne dedi?
Kardeşlik için Mustafa beni bulsun.
Kardeşlik için Mustafa beni bulsun.
Kardeşlik.